İyi akşamlar. Ben Reginald Ormsby. Otelin müdürüyüm. Bir problem var?
Ben Bayan Eleanor Young. Ailem ve ben bize süitimizi göstermenizi istiyoruz. Uzun bir uçuşumuz oldu.
Tamamen doluyuz madam. Yanlışlık yapmış olmalısınız. Sizin ve güzel ailenizin bir başka otel bulabileceğinize eminim. Çin mahallesine bakmanızı önerebilir miyim?
Lütfen, kocamı aramak için telefonunuzu kullanabilir miyim? En azından bunu yapabilirsiniz.
Bayan Young, gitmenizi istemek zorundayım. Yoksa polis çağıracağım.
Lütfen, hiç durmayın.
Lord Colhorp, bu rahatsızlık için özür dilerim.
Eleanor, az önce kocan telefonla aradı. Hemen Lancaster suite'ini hazırlayın.
Şaka yapıyorsunuz değil mi?
Emin ol yapmıyorum. Nesillerdir aileme ait olan bu otel el değiştirdi. Otelimi sevgili bir dostuma, genç bir Singapurlu aileye satıyorum. Otelin yeni hanımefendisiyle tanış.